Canlarım, hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Böyle uzun zamandır arkadaşlar bir sohbet serisi başlatmak istiyordum. Sürekli adı ne olsun, adı ne olsun diye kararsız kaldığım için seriyi başlatamıyordum. Bir de hani işe falan başladım derken boş bir zamanım hiç yoktu. Neyse işte böyle anahtar kelimeleri kafamda kurdum, işte hayat, tecrübe, deneyim, bilgi falan derken bir anda aklıma hayat işte diye bir başlık geldi. Hayat işte başlıklı, hayat üzerine sohbet ettiğimiz bir seri başlatıyorum arkadaşlar. İlk videomuz bu olacak ve ilk videomuzun konusu da arkadaşlar bence günümüzün çok büyük bir sıkıntısı olan ve herkeste olan bir şey. Her şeyi çok fazla düşünmek. Yani bir diğer adıyla overthink. Yani arkadaşlar bu konu aslında ben çok kararsız kaldım ilk hangi konuyu çeksem falan diye. Sizlere sordum. Sizler de bu konuyu çok istediniz. Ben de dedim ki o zaman bu konuyu konuşalım. Çünkü benim de problemim olan bir konu <laughs> arkadaşlar. Bana da iyi gelecek konuşmak. Şimdi arkadaşlar bu overthink dediğimiz mesele aslında son zamanlarda çok daha böyle bir kullanılmaya başlanan bir kelime oldu. Bir şeyi çok fazla kafada kurma, bir şeyi çok fazla böyle düşünmek, bir şeylere çok takılmak, ince şeylere, boş şeylere çok fazla takılmak. Bugün böyle kendi tecrübelerimden, işte kendim hayatımda örneklerden bu konuyu konuşalım istiyorum. Bence bu overthink meselesindeki ilk maddelerden bir tanesi arkadaşlar, biriyle konuşurken kendiniz hakkında ya çok bilgi vermek ya da anlattığınız şeye böyle sonradan pişman olmak. Ben niye bu kadar şey onu anlattım? Veya ben çok mu konuştum? Çok mu sıktım onu? Dertlerimle çok mu boğdum onu? Gibi bir yaygın bir kanı arkadaşlar. Bu bende de çok var. <laughs> Yani gerçekten eskiden daha da çoktu. Hatta mesela arkadaşım bana şey diyor. Hani İrem anlat, neden üzgünsün yani, ne oldu sana? Ben yok anlatmıyorum. Ama hani gerçekten anlatmayışım hani asi kız hiçbir şey anlatmıyor falan fistan değil. Bir şeyi birine anlattığımda daha sonrasında dönüp baktığımda içimde inanılmaz bir pişmanlık hissi oluyor. Yani ben niye bu kadar anlattım? Veya işte herkesin kendi hayatında zaten bir sürü sorun var. Ben niye bir de kendi dertlerimle anlatıp karşımdaki kişiyi e, sıktım? Veya işte kendim hakkında çok mu ayrıntı verdim? Mesela gerçekten bu bende çok var arkadaşlar. Diyelim ki mesela şey diyorum, ben pembe rengini çok seviyorum. Ee, sevmiyorum bu arada. <laughs> Pembe rengini çok seviyorum mesela. İşte bir anda konu açılıyor, ben söylüyorum işte pembe rengini çok seviyorum. İşte e, okumayı çok seviyorum. İşte araştırmayı çok severim. İşte şöyleyim böyleyim. Daha sonra sohbet bittiğinde dönüp baktığımda şey diyorum. E şimdi benim sevdiğim renkle karşıdakinin ne alakası var? Hani neden hafızasında benim sevdiğim renk var ki? Falan gibi bir fikir oluyor benim aklımda. O yüzden mesela e, anlattığım veya sohbet ettiğim hiçbir şeyden zevk alamıyorum arkadaşlar. Alamıyordum daha doğrusu. Bunu gerçekten yavaş yavaş aşmaya başladım. Ne oldu bilmiyorum arkadaşlar. Bana bir vahiy indi böyle. Ben tüm o kötü özelliklerimden arınmış gibi oldum yani gerçekten. Bu arada bunu arkadaşım doğum günümde aldı.
<laughs> Oysa ki mesela karşıdaki kişi arkadaşlar eminim ki aklının ucundan bile geçmiyordur bu kız bana neden en sevdiği rengi söyledi ki. Hani bence kimsenin aklından böyle bir fikir geçmiyor arkadaşlar. İşte niye bu böyle kendi hakkında bu kadar ayrıntı verdi? Ya şahsen ben hiçbir zaman bir sohbet ettiğimizde geriye dönüp baktığımda söylemiyorum bu neden bana bunu dedi, bu neden bana şunu dedi. Söylemiyorum yani şey anlamında, kendiyle ilgili bir şey anlattığında. Hani söylemiyorum niye böyle söyledik yani bir sohbet ortamı vardı. Bana bir şeyler anlattı, ben de ona bir şeyler anlattım. Güzel bir ortam oluştu yani, olay bu aslında. Ama biz insanoğlu o kadar bir şeylere kafaya takmaya meraklıyız ve o kadar kendimize dert açmaya meraklıyız. Gerçekten bak, dert açmaya çok meraklı bir milletiz bence. Gidiyoruz ufacık bir şeyi kafamızda büyütüp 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 çığ haline getirip daha da kendimizi üzüyoruz. Yoruyoruz, bakıyoruz, hayattan zevk almıyoruz. Mesela diyelim ki bir şey aldınız. Mesela o ay sizin paranız yoktu, tamam mı? Az bir paranız vardı. Siz de gittiniz o parayla bir kahve içtiniz ya. Hani gittiniz veya bir üst aldınız, bir kıyafet aldınız, bir şey aldınız, bir takı aldınız. Daha sonra mesela bu bende çok oluyor arkadaşlar. Bazı aylar diğer aylara göre parasal açıdan daha sıkıntılı oluyoruz yani hepimiz, ben de dahil. Mesela o aylarda bazen bir dürtü geliyor bana arkadaşlar. Git al. Git al, boş ver. Beş parasız kal, boş ver, git al. Bu dürtü bana geliyor. Ben gidiyorum alıyorum. Daha sonra aldıktan böyle biraz sonra şey diyorum. Ya şimdi ben niye aldım ki hani? Zaten hani e, şu an sıkışıktım. Niye gittim bunu aldım? Ne gerek vardı ki? Hani daha sonra alırdın diyorum. Ve o aldığım zamanki o mutluluğum, o heyecanım, hevesim, her şey tek bir düşünceyle mahvoluyor arkadaşlar. Yani tüm hayatımızı tek bir düşünceyle mahvedebilme özelliğine sahibiz. Gerçekten süper yani, süper bir şey. Şimdi ilk fikrin bu kalemdi, tamam mı? İlk kafana gelen fikir. Bu kalem zamanla arkadaşlar iki, üç, dört, beş, altı yani ufacık bir düşünce giderek uzayıp koskocaman bir sorun haline geliyor arkadaşlar. O yüzden bir şeylerin önünü daha yeniyken kesmek gerekiyor. Mesela bir arkadaşınızla bir tartışmanız oluyor. Tamam mı? Hani bu tartışmada mesela eve geliyorum ben, hep bir tartışma oldu mesela. Böyle oturuyorum ve hani kafamda tüm o tartışmayı bir canlandırma aşamasına geçiyorum arkadaşlar. İşte ne konuşulduysa bir daha bir daha aklıma geliyor. Ne söylendiyse bir daha bir daha aklıma geliyor. Ne dendiyse bir daha aklıma geliyor benim. Bu tüm düşünceler arkadaşlar, oturup düşündüğümde şunu fark ediyorum ki hep suçu kendimizde arıyoruz. Yani biriyle bir kavga ettiğimizde o suçu kendimizde arıyoruz. Biriyle tartıştığımızda o suçu kendimizde arıyoruz. Biriyle aramız bozulduğunda yine o suçu kendimizde arıyoruz. Yani sürekli aslında e, zihnimiz, beynimiz bizi suçlama eğiliminde. Sürekli kendimizi kötü hissetme eğiliminde arkadaşlar beynimiz. Geri dönüp baktığımda şey diyorum ya, ben kötü bir insanım galiba. Ben kötü bir arkadaşım. Yani sürekli gerçekten birileriyle Olan ilişkilerimizde sorunu kendimizde görüp kendimizi kötü belliyoruz. Bu eskiden bende de çok vardı arkadaşlar. Hatta e, şöyle söyleyeyim. Şimdi <laughs> biraz derin konular. Şimdi benim eskiden bir arkadaş grubum vardı, tamam mı? Sonra bizim bu arkadaş grubuyla aramız bozuldu. İyi bozuldu <laughs> ama bayağı iyi bir, iyi bir bozulmaydı. Yani bir daha toplanmayacak bir bozulmaydı. Daha sonra bunlar daha fazla kişiydi, tamam mı? Böyle hani e, şey oldu. Hepsi böyle üstüme gelmeye bir başladı, tamam mı? Biz böyle bir gün oturduk kavga ediyoruz yani, anladın mı? Sözlü kavga ediyoruz yani arkadaşlar. O bir şey diyor, o bir şey diyor, o bir şey diyor. Daha sonra böyle hepsi benim üstüme gelmeye başladı, tamam mı? İşte sen böylesin, sen, şö- sen şöylesin, her şey senin suçun, her şey senin hatan, her şey senin yüzünden oldu falan filan. Bildiğiniz böyle çat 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 bir şeyler söylüyorlar. Daha sonra ben de tabii istemsizce bende bir böyle bir fikir oldu. Hani şey dedim. Gerçekten tüm sorun bende mi? Gerçekten her şeyin suçlusu ben miyim? Gerçekten ben olmasam onlar daha mı iyi olurdu? Gerçekten her şeyi başlatan ben mi ve her şeyi bozan kişi ben miyim diye bir düşünceler böyle kafamdan geçti. Ben zaten o dönem çok kötüydüm arkadaşlar. Bir şekilde hani görmezden gelmeye çalıştım. Hatta ilk zamanlar iyi görmezden geldim arkadaşlar. Yani o konuyu olabildiğince aklıma getirmemeye çalıştım. Bir şeyleri gerçekten hani düşünmemeye çalışıyordum, anladın mı? Zaten okul falan vardı, işte okula gidiyordum falan fistan. E, sabah yani gündüzleri aklıma pek bir şey gelmiyordu zaten okul yoğunluğundan, telaşından. Akşam eve gelip böyle şu yatağa girdiğinde o düşünceler böyle kafandan geçiyor ya ve durduramıyorsun ya, durduramıyorsun. Şu düşünceleri kafanda durduramıyorsun. Benim zaten eskiden uyku sorunum da vardı arkadaşlar. Yani uyuyamıyordum gecelere. üç dört falan hala ayaktayım yani, uyuyamıyordum. Çok şükür şu an bunu aştım. Lütfen nazar değdirmeyin, çok şükür maşallah deyin. Daha sonra arkadaşlar zaten yine e, akşam iki oluyor, üç oluyor. Ben hala kafamda düşüncelerden uyuyamıyorum. Yani benim uyuyamama sebebim düşünceler değildi ilk başlarda. Zamanla ona evrildi arkadaşlar. Yani gerçekten fazla bir şeylere düşünmek o kadar kötü bir şey ki uykunuzu etkiliyor, her şeyinizi etkiliyor yani. Neyse işte ben böyle e, ne anlatıyordum? Çok atladım yine. O aralar böyle benim kafamda şey oldu. İşte ben kötü bir insanım. İşte ben iyi bir insan değilim. İşte ben böyle bir insanım. İşte ben şöyle bir insan falan fistan. Sonra benim başka bir arkadaşım. <laughs> Muhtemelen o kendini biliyordur. Şu an isim vermeyeyim. Gerçekten çok iyi bir insan ve hani onunla arkadaş olduğum için çok şanslıyım. Bu arada ufak bir kamu spotu olsun. Pek sık onu sevdiğimi söylemem ama gerçekten beni kurtaran kişilerden birisidir. Yani beni ben olmamı sağlayan, beni iyileştiren insanlardan bir tanesi arkadaşlar. O arkadaşım bana bir gün şey dedi. Yani hep bana diyordu sen kötü bir insan değilsin, sen çok iyi kalpli bir insansın, sen çok temiz kalpli bir insansın. Ama bunu öylesine söylemiyordu, biliyordum. Onu çok iyi tanıyorum ve bir gün bana şey dedi. Sen kötü biri değilsin, seni kötü hissettiren insanlarla birliktesin dedi.
Bu düşünceyi oturdum bir sorguladım arkadaşlar. Gerçekten bu cümle benim hayatımı değiştirdi. Şimdiye kadar hep bana diyordu sen kötü bir insan değilsin. Ama ben hiçbir zaman umursamıyordum. Diyordum kötüyüm işte, kötüyüm, kötüyüm. Ergenlik işte yani arkadaşlar. Evet ben yani bakıyorum kendi hayatıma. Hiçbir arkadaşım bana kötü birisin asla söylemez. Asla söylemez çünkü öyle biri değilim. Ya hiç kimse bana karşıma geçip sen kötü birisin demez. Sen böyle bir arkadaşsın demez. Sen kötü bir insansın, kötü bir arkadaşsın demez. Gerçekten hepsi bana e, iyi kalpli olduğumdan bahseder. Böyle gerçekten, gerçekten iyi bir insan olduğumdan bahseder. Nedense o arkadaş grubum bana sürekli bu imalarda bulunuyordu. Bir gün dedim ki ya İrem dur, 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 dur. Hata sende değil. Eğer herkes aynı fikirde olsaydı ve kendin de o fikirde olsaydın evet sen belki de kötü bir insandın. Ama hiç kimse senin hakkında öyle bir fikre sahip olmayıp sadece o arkadaş grubun bunu söylüyorsa ya biraz da bir dur ya, biraz da bir dur, karşı tarafa bir sorgula. Hani gerçekten de ki sorun onlar mı acaba ya? Hep sorun sen olmak zorunda değilsin. Bir şeyler bittiğinde bunun sorumlusu sen değilsin. Bir arkadaşlık ilişkin bittiğinde hatalı olan sen değilsin. İlla sen değilsin. Tabii ki de hata sende de vardır ama tek hatalı sen değilsin. Bir arkadaşına kavga ettiğinde tek hatalı sen değilsin. Ailenden biriyle kavga ettiğinde hatalı sen değilsin. Başına gelen kötü şeylerin sorumlusu sen değilsin. Her şey, her şeyi kişisel olarak algılama. Yani bir kere bana arkadaşım böyle bir şey de söylemişti bu arada. O farklı bir arkadaşım bunu diyen. Her şeyi çok kişisel algılıyorsun. Çok doğru. Yani gerçekten mesela şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Mesela birinin o gün kötü bir günü, tamam mı? Yani o gün e, kötü bir olay olmuş diyelim. Üzgün. Hani böyle mutlu değil. Güler yüzlü olası gelmiyor. O gün kendini kötü hissediyor yani. Ama mesela sen o kişiye şey diyorsan günaydın, ne haber? O sana diyor ki iyi, hani böyle somurtu. Sen mesela hemen sorunu kendimizde arıyorsun. Hani ya bu neden bana böyle davranıyor? Ya na, ben buna ne yaptım? Kötü bir şey mi söyledim? Kötü bir hareketim mi oldu? Yanlış bir şekilde mi sordum? Yine kendimizi sorguluyoruz işte yani. Yine kendimizi sorguluyoruz. Karşı tarafın hatasını gelip yine kendimizde arıyoruz. Yani şey diyoruz hani acaba hani e, ben mi ona yanlış bir üslupla sordum falan. Ama oysa ki o sorun sende değil. O sorun karşı tarafta da değil. Sadece kötü bir gün geçirmiş ve biraz hani anlayışlı olmak gerekiyor, anladın mı? Arkadaşlar benim gerçekten şu ketumluğum çok var. Çok fazla derdimi anlatan bir insan değilimdir arkadaşlar falan da. Yani gerçekten çok fazla hislerimi açıklayabilen bir insan değilimdir. Yani istemsiz artık alışmışım yani şey yapamıyorum, anlatamıyorum yani. Hani böyle anlattığımda kendimi kötü hissediyorum gerçekten. Hani videonun başında anlattım ya arkadaşlar. Bir şey çok anlatırım hani karşı taraf sıkılır diye hiçbir şey anlatasım gelmiyor.
Artık bende bir alışkanlık oldu arkadaşlar bu galiba. Gerçekten kolay kolay anlatamıyorum. Hani anlatabildiğim iki üç arkadaşım tek vardır. Onlar da geçen çok sevdiğim insanlar olduğu için. İşte ben arkadaşlar gerçekten hani böyle bir insanım. Genel anlamda böyle çok bir şey paylaşabilen, çok böyle kendi sıkıntımı, derdimi anlatabilen bir insan değildim. Değilim. Daha çok dinlemeyi seven tarafım anlatmaktansa. Benim eskiden çok yakın bir arkadaşım var, tamam mı? Neyse işte bir gün bu arkadaşım böyle bana şey dedi. Biz seninle çok iyi arkadaşız ama sen bana hiçbir şeyini anlatmıyorsun. Sen bana hiçbir sorunu anlatmıyorsun. Bu nasıl arkadaşlık? Yani arkadaşlık dediğin biraz bir şeylerini anlatırsın gibi böyle bir şeyler bana söyledi arkadaşlar. Kendi tarafından haklı mı? Bence haklı. Ee, çünkü ben de arkadaşlarım bana bir şey anlatmadığında kızıyorum, diyorum anlatsanıza, arkadaş değil miyiz biz? Ama o bana öyle dedi. Ama o onu kişisel algılıyor. Benim başkalarına anlattığı, anlatıp onu anlatmadığımı falan zannediyordu sanırım. Ama hiç öyle bir şey yok. İşte mesela o da o da bir şeyleri kişisel algılıyordu onu anlatmayışım. Ben kimseye bir şey anlatmıyordum. Yani anlattığım şeyler de çok sınırlı şeylerdi. Yani burada anlatmaya çalıştığım şey, bazı şeyleri gerçekten çok kişisel algılıyoruz. İnsanların hareketleri bazen tuhaf olabilir. Bu senin sorunun değil. Senin yaptığın bir şeyden olmak zorunda değil. Yani sürekli bir olayda haklı haksız da aramak zorunda değilsiniz. Gerçekten o yüzden biraz biraz rahatlayın ya. Biraz boş verin. Biraz insanların hareketlerini görmezden gelin. Size söylenenleri duymazdan gelin. Bırakın kim ne diyorsa desin. Bırakın kim hakkınızda ne konuşuyorsa konuşsun. Bırakın kim hakkınızda ne düşünüyorsa düşünsün. Boş verin ya. Boş verin. Ben onun kafasının içine girip benim hakkımda olan fikirlerini değiştiremem. Ben onun kafasının içine girip kendimle ilgili fikirleri düzeltemem. Kontrol edebildiğimiz şeyler çok sınırlı ama biz her zaman kontrol edemediğimiz şeylere ulaşmaya çalışıyoruz. Her şeyi kontrol edemeyiz. Her şey, her şey bizim elimizde değil bazen. Bizi yöneten bir evren var. Bize hakimiyet kuran bir evren var. Her şey gerçekten bizim isteklerimiz, hayallerimiz doğrultusunda olmuyor arkadaşlar. O yüzden lütfen bir şeyleri akışa bırakmayı öğrenmek gerekiyor. Bunu ben gerçekten hayatıma uygulamaya çalışıyorum. Zor. Çok zor bir şey. Ha deyip işte ben bugün hayatın akışına uyacağım deyip uyamıyorsun, biliyorum. Fakat zamanla bir şey ilk önce beyinde başlar, beyinde biter arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Bir şey gerçekten hayatınıza koymak istiyorsanız onu ilk önce kafanıza koyacaksınız. Bir şeyi de hayatınızdan çıkarmak istiyorsanız onu yine kafanızda kuracaksınız. Anlatabildim mi arkadaşlar? Her şey gerçekten şu kafada, şu beyinde, şu zihinde gerçekleşiyor. Ben size şey de söylemiyorum bu arada. Hiçbir şey kafanıza takmayın. Hiçbir gün akşam eve gelip böyle overthinklemeyin. Hiçbir şey böyle sizi rahatsız etmesin gibi bir şey söylemem arkadaşlar. İnsanız. Bunlar çok normal şeyler bu arada. Yani tabii ki de bir konuşmada bir şey olacaksın hani çok mu ayrıntı verdim diye yani. Bunlar çok normal şeyler ve hani bunu yaşayan tek kişi siz değilsiniz. Belki karşıdaki kişi de eve gittiğinde şey diyordur. Ya ben çok mu konuştum? Benim çok hoşuma giden bir tane arkadaşlar video var. Videoda şey mesela e, bir taraf çok konuşuyor.
Diğer taraf az konuşuyor. Bu çok konuşan eve gittiğinde şey diyor ya ben niye bu kadar çok konuştum ki karşımdakini sıktım. Bu taraf bu az konuşan da şey diyor ya ben niye bu kadar az konuştum ki? Bir arkadaşlığınızın bitmesi tek taraflı değildir. Birisiyle kavga etmeniz tek taraflı değildir. Birisiyle tartışmanız tek taraflı değildir. Gerçekten her şey iki tarafın da birleşimiyle oluyor arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Bu iki kalem e, olayını unutmayın arkadaşlar. Karşı tarafı mesela çok sıktığınızı hissediyorsanız arkadaşlar bu kalem örneklerini hatırlayın. Belki de senin o özendiğin çok konuşan kişi de evde gidip şey diyordur. Ya ben niye kendi hakkında bu kadar bilgi verdim ki, ne gerek vardı falan diyordur arkadaşlar. Video bu kadardı. Bu Hayat İşte serisinin başka videoları da gelecek arkadaşlar. Ee, konuşmamı istediğiniz konular varsa söyleyebilirsiniz aşağıya. Kanalıma abone olmayı, fikrinizi benimle paylaşmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.